Evet, şu anda çok düşünceli Ali Yusuf. Ali'cim, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Durum 2-0, ne düşünüyorsun?
Bir şey diyemiyorum. Şimdi daha yeni başladı maç.
Yeni başlamasına rağmen 2-0 ama. Senden bir skor tahmini alabilir miyim?
Maç sonunda açıklama yaparım, şimdi değil. <laughs>
Evet, İdris yaralandı. <clears throat> Gel bakalım, çekelim içeri. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Enver Bey.
Buyurun efendim.
Çok kısa, biz öncelikle skor tahminini doğru yapanlara sponsorlardan ödül ayarlayacağız. Skor tahminini rica edeceğiz.
Evet. 5-1.
Kim tarafından?
Gimpex alır.
<laughs> 5-1 Gimpex çünkü 2-0 önde.
Yani.
Zor bir şey değil. Peki senden bir tahmin alabilir miyiz? Sen bu arada kimin oğlusun? Onu söyleyeyim.
Kurban Yaşar.
Bugün katılanlar arasında en küçüklerimizden sensin.
Evet.
Teşekkür ederiz katıldığın için.
Bir şey değil.
Peki turnuvayı nasıl buluyorsun? Eğlenceli bir ortam mı? İlerleyen dönemlerde sen de oynamak ister misin?
Mm-mm.
Yok mu? Abiler, sizden bir skor tahmini alabilir miyim?
Yani
6-3 Akdeniz.
Siz ne demek istersiniz Bahtiyar Bey?
Süleyman sen de 2-0'ın üstüne tam öyle bir
Yani vallahi öyle gibi.
Abi tam zamanı.
Baştan gelsene.
Ulan şimdi.
Neredeydin sen?
Ama benim tahminim 4-1.
4-1 yok artık.
Gimpex Tamam, Tamam.
2 var yani. Bakın 4-1 olamaz. 4-2 de bari.
4-2.
He 4-2.
4-1.
3-2, 5-5.
5-3.
Kim kazanır?
Akdeniz.
5-3 Akdeniz. Teşekkür ederiz. Şu anda yanımızda Ahıska Cup gazete köşesinin yazarı Bahtiyar Akif'le beraberiz. Yargıtay, Yasama, Yürütme Bahtiyar Akif. Evet Bahtiyar Bey, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maç skoru alabilir miyiz? Selamünaleyküm.
2-0 şu anda.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok net bir skor söyledi. Yani maç sonucu tahmini.
Maç sonucu valla Gimpex çok ağır basıyor. Bu gidişle herhalde farka koşarlar.
Net bir skor söyler misin son olarak?
Bence 4-1.
Bahtiyar Bey'e bir soru varmış seferde.
Abbas'cığım bir salar mısın? Teşekkürler. Sayın Bahtiyar Akif, bu hafta kime yargı dağıtacaksınız?
Efendim bizim işimiz yargı dağıtmak değil. Valla tarafsız olarak bir kendi görüşümüzü paylaşmak.
Aynen
Eğer bazı insanlar bunu yargı dağıtma olarak algılıyorsa o onların bileceği iş. Aslında ben turnuvayı çok seven birisi olarak turnuvaya herhangi bir yanlış algı oluşmaması adına kendi çapımda bir yorum yapıyorum diyelim.
O yüzden de beğenen olur, beğenmeyen olur ama herkese saygım eşit, sonsuz. Yani teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz Bahtiyar Bey. Değerli yorumlarınızı merakla bekliyoruz yarı final maçlarından sonra. Görüşürüz.
Teşekkürler, sağ olun.
Selamünaleyküm Ribiyata.
Aleykümselam.
Maç kaç kaç biter?
Maç 4-0 biter.
Peki Antalya maçı kaç kaç biter?
Antalya valla bilmiyorum ama büyük ihtimal Mia kazanır.
Mia kazanır.
Bence.
Skor alabilir miyiz? Ödülümüz var çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaman
Bilene.
3-1.
3-1 Mia diyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bize dışarıdan destek vermeye gelen arkadaşlarımız var. Kendilerinin yanına gideceğiz. Kısa bir röportaj alacağız. Bakalım. Merhabalar. Biz Ahıska Cup TV'den geliyoruz diyelim. Süleyman Sefer'de programı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin bu sene ilk defa mı katılıyorsunuz, destek veriyorsunuz?
Arkadaşım var, onun için geldim ben.
Kim?
Kamuran Binalioğlu.
Evet. Siz Ahıskalı değilsiniz galiba. Bu grup öylece değil galiba.
Yok, değiliz. Aynen, aynen.
Komple.
Arkadaşımız.
Aslen nerelisiniz? Antalya.
Ben Antalyalıyım.
Antalyalı diyebiliriz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz katılarak destek verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Turnuva ile ilgili bir kısa sizden bir yorum almak istiyoruz. Bir de bunun üzerine, bunun ardından da Akdeniz takımını değerlendirir misiniz? Bildiğimiz kadarıyla onları destekliyorsunuz.
Evet. Başarıların devamını diliyoruz. Destekliyoruz.
Aynen. Muhtemelen bu son maçımız ama.
Yani gayet heyecanlı.
Çok iyi destekliyorsun sen bu arada. <laughs> Muhtemelen son maçı diye.
<laughs> Muhtemelen.
Peki skor tahmini alabilir miyiz sizden?
Bence maç 3-1 biter gibi.
3-1.
Vallahi ben 2-2 diyeyim. Duygusal davranayım.
İki sal davran. Sizden bir skor tahmini alabilir miyiz?
3-1 3-1.
3-1. 3-1. Bu arada Yasin Çam'a benziyor. Çeker misin arkadaşı?
Yasin.
Çok güzel hareketlerde. Çok güzel hareketler. Çok güzel hareketlerde Yasin Çam var. Onu izle.
Evet.
Kendini görürsün orada. FC Antalya ile beraberiz. Bu arada Sefer'cim, Sefer'e başka iş kitlemişler. O yüzden bayram çekiyor şu anda. Sefer kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Ya Abbas, artık sövdüreceksin kendini ha.
Aa, ben gidiyorum.
Sen kendi maçınla ilgili şey yaptın mı? Skor tahmininde bulundun mu?
Allah büyük.
Allah büyük. Sen ne diyorsun Bisetka?
Ayıptır ama ya, ayıptır. Müsaadin abi yüzünden adım öyle kaldı.
Musadin Besat'e şey diyor.
Düşünüyorum ki biz kazanacağız.
Bisit diyor. Aha.
Ha, Beset diyor. Abbas'ı da Abbas'ı ne diyor biliyor musun? Abbas.
Abbas.
<laughs> Abbas. Büyük ihtimalle biz kazanacağız.
Onun adında bir tane D var ya.
Takıma güveniyorum.
Aha.
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlısı bakalım.
Skor tahmini alabilir miyim?
Skor tahmini 4-2 gibi ve bol şeyli düşünüyorum.
Ödül var.
Bol gollü.
Aha dur dur.
Bu da Sefer.
Gel gel. Gel gel Alim Bagbanov.
Buyur aslan parçası.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun, var olun.
Nasılsın abi?
Bir şey diyeceğim.
Skor
Beni niye çağırmıyorsunuz?
çağırıyoruz.
Sikeceğim yapacağım.
Tam da şu an çağıracaktık seni.
Bu hafta gerçekten ilk konuğumuz sensin. İkincisini seçmeye çalışıyoruz.
İnşallah.
Programımıza bekleriz tabii ki. Biz hani asolistleri sona alıyoruz ki şey olsun, biraz eğlenceli olsun.
Sağ olun.
Nargilesiz almıyoruz ama.
Bu arada nargilesiz gelmezsen alamayacağız maalesef.
Tamam. Bana uyar. Bana uyar.
Tamam, ofiste üfürürüz.
Sağ olun.
Şey diyeceğim. Takıma güveniyor musun? Tabii ki güveniyorsundur da kendi takımına da.
Sonuna kadar. Sonuna kadar.
Maç tahmini, bir skor tahmini alabilir miyiz?
Ya açıkçası.
Kalyan Lounge ödül verecekmiş.
Evet, Galyan Lounge güzel bir ödül verecek. Sürpriz ama. Sponsorumuz söylemiyor. Bakalım ne diyecek.
Evet.
Ama güzel bir şey bekliyoruz. Maçta biliyorsun bu oyun hani tabii ki iki taraf da buraya kadar geldiyse iki taraf da boş değil. İkisini de başlasın oğlum, bekleyin.
<laughs> Maç başla.
Ben buradayım.
Siz oynayın, biz röportaj çekiyoruz.
İyi olan kazansın.
<laughs>
Güzel bir maç olsun. En önemlisi kardeşlik, saygı, sevgi çerçevesinde güzel maç olsun.
Bir skor verecek olursak. İnşallah.
1-0 olsun, bizim olsun Murat.
1-0.
Çok iyi dediniz. Bir imza alabilir.
Teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Evet.
Aleykümselam, aleykümselam.
Mia AŞ'nin kaptanı Şirvan'layız yine birlikte. Geçen maçta da uğur getirdik herhalde. 6 tane attılar.
Teşekkür ederiz aynen.
Yine belki uğur getiririz bakalım. Tabii FC Antalya'ya da başarılar diliyoruz da. Maç tahmini ve maçla ilgili bir kısa yorum.
Ya zaten maça başlayacağız. Öncelikle iyi akşamlar herkese. Güzel bir maç olmasını diliyorum. Önemli olan sakatlıksız, kazasız, belasız. Karşı takıma da başarılar diliyorum ama kazanan biz olacağız.
İnşallah.
İddialıyız. İnşallah hayırlısıyla yani 90 dakika sonucunda kazanan biz olacağız.
Eyvallah. Biz de başarılar diliyoruz. Çok heyecanlı geçiyor arkadaşlar. Heyecan katın. Hocam sahaya çıkmadan bir yorum alabilir miyiz? Herkesin önünü kesiyoruz şu anda.
Valla şu an son maç. İki centilmen takımın maçı.
Evet.
Güzel maç olacağını düşünüyorum. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Hak eden takım kazansın.
Eyvallah. Hadi bakalım Şami Şamiloğlu. Eyvallah.
Evet sayın seyirciler, şu an yanımızda Gimpex Travel'ın kurmayları var. Güzel bir galibiyet oldu. Programda da dediğim gibi siz kazanacaksınız demiştim. Tebrik ediyorum sizi öncelikle. Sizden de biraz yorum alabilir miyiz maç hakkında, turnuva hakkında?
Öncelikle turnuvayla başlayalım. Ahiska Cup bence Ahıska Türklerinin gençlerini bir araya getiren, onların dinamizmini futbola yansıtan çok güzel bir kupa. Benim sizlerden temennim bunu sadece Türkiye değil, yani sadece Antalya değil, Türkiye ve daha sonra dünya çapında bir yerlere getirmeniz. Bunun için gerekli destekler varsa biz turizmciler olarak sizlere destek sağlayabiliriz. Kontaklarımızı kullanabiliriz, bağlantılarımızı kullanabiliriz. Bu şekilde bir destek olabilir. Ama bence bunun hem basında hem medyada hem Türkiye genelinde hem dünyada daha çok aktif olması gerektiğine inanıyorum. Bugünkü maçla alakalı olarak da biz şu anda yarı finale kadar geldik.
Güzel bir performans sergiliyoruz. Futbolcularımız biraz takım oyunundan uzak kaldıkları için başkan çok sinirleniyor ama yavaş yavaş alışıyorlar. Birinci sezonumuz olmasına rağmen, yani birinci turnuvamız olmasına rağmen yarı final oldu. İnşallah finalde de başarıya ulaşacağız. Bir de slogan: Ahıska merkez, kafasına göre herkes.
Kafasına herkes. <laughs>
Çok teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için, güzel destekleriniz için. Umarız seneye yine tekrar böyle güzel şekilde buluşuruz.
İnşallah, inşallah.
Size başarılar diliyorum finalde.
Sağ olun, sağ olun gençler.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı Bahtiyar Bey?
Vallahi size de çok teşekkürler. Ayağınıza, sözlerinize sağlık. Vallahi ben çok konuşmayı pek sevmem ama ortağım gereken şeyler dedi. Cemal'le Enver için bunu söylemek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman arkalarındayız ve sonuna kadar da gideceğiz yani. Sağ olun.
Siz sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar, sağ olun.